TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe, Sofyan Amrabat'a imza attırdıktan sonra tamamen Christian Medina transferine yoğunlaştı. Arjantinli yıldızla anlaşma kısa sürede sağlandı. Ancak Boca Juniors ile orta yol bir türlü bulunamadı. Boca ilk olarak yapılan teklifleri düşük bulup geri çevirdi. Sarı lacivertliler bunun üzerine Arjantin ekibine istediği gibi bonuslarla 15 milyon dolar ve sonraki satıştan pay önerdi. Bunun kabul edilmesi beklenirken, Renktaş Kulüp yeniden fikir değiştirdi. Christian Medina'yı, Arjantin'de sezon sona erdikten sonra Ocak ayında göndermeyi teklif etti. Boca Juniors'ın uzlaşmaz tavırları nedeniyle Fenerbahçe, çok istemesine rağmen Medina'yı UEFA listesine yetiştiremedi. 22 yaşındaki orta saha oyuncusu bu duruma fazlasıyla sinirlendi. Kulüp başkanı Juan Roman Riquelme ile birebir özel bir görüşme yapmak için randevu talep etti. Sarı lacivertliler de her şeye rağmen, Jose Mourinho'nun çok istediği yıldız futbolcudan vazgeçmedi. Boca Juniors cephesinden bugün Christian Medina ile ilgili bir açıklama geldi. Arjantin ekibinden Chio Serna, yıldız oyuncunun durumuyla ilgili şunları söyledi. Kadroda yer alıyor, harika bir seviyeye geldi. Bence şu anda en iyi seviyedeki oyunculardan biri, bizim için çok önemli ve takımdaki önemini biliyor, henüz elimizde net bir şey yok. Çok fazla söylenti var. Ne yazık ki bazı ülkelerde açık transfer piyasaları var ve bu da Boca ve Arjantin futbolunu zor durumda bırakıyor, çünkü parayı koyuyorlar, onu alıyorlar ve kötü bir pozisyonda kalıyorsunuz ama bunlar oyunun kuralları. Christian'ın bizimle kalacağına, gittikçe daha iyi oynayacağına, parlayacağına ve kulüpte kalacağına eminiz. Çok daha fazlası olma potansiyeline sahip. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.